600 yıldan fazla İran'la biz hep içten de olsa yüz yüze gelmezsek de alttan alta demeleri gibi iki çatışan ülkedir.
Evet.
Her ne kadar İran'ın %50-60'ı da bizim soyumuzdan Türk olmalarına rağmen ama orada Pers egemenliği hakim olduğu için bize ve bizim topluma kışkırtılan bir ülke haline gelmişti. Onun da bu hale belki yakında da orada da rejim değişikliği de olacağına inanıyorum ben. Çünkü orası artık bitme noktasına gelmiş. Bu da bizler için son derece daha güçlenmemiz için, daha büyük bir aktör haline gelmemiz için özellikle demin siz kutuplardan birisi olacağımıza inanıyorum.
Evet.
Çünkü bizi artık durduracak bir güç Orta Doğu'da kalmadı. Eğer yanımıza bakarsak işte efendim Rusya, Ukrayna ile zaten başı belada, İran bitti bitecek demeleri gibi. Diğer
Orta Doğu'nun en büyük kaybedeni İran diyebilir miyiz peki? Yani şu son yaşanan süreçlere baktığımız zaman, çünkü kendi içlerinde de birçok sorun yaşamaya başladılar.
şimdi İran sırf Orta Doğu'da değil, dünyada kaybetti. Çünkü evet.
O zaten dünyadaki kısmı epeydir var.
Neden? Çünkü dünyada ona çok önem veriliyordu. Özellikle Batı ve Amerika.